Merhabalar canlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, bakalım aklınızdaki kişi sizin ile alakalı neler düşünüyor? Ee, aklımdaki kişi e, atıyorum e, bana çok büyük sıkıntılar verdi. İkinci, üçüncü veyahut bilmem kaçıncı kişiyle bir oldu. E, hunharca oyunlar oynadı diyor iseniz onun ile alakalı niyetleri ve dilekleri tutabilirsiniz. Aklındaki kişinin Allah B noktasını verecek mi atıyorum. Şöyle bir niyetler ve dilekler tutulsun. Evet, e, aklındaki kişiyle hiçbir sorunu olmayanlar e, niyetlenmeyebilir. Ama aklen ve kalben size her kim bir sıkıntı verdiyse bu partner aşk hayatınız ile alakalı da olabilir. Yani kimi düşünüyor iseniz onun ile alakalı şöyle bir açalım. İlk etapta evet kızçeler, sizin bu kişiye karşı gerçekten melek gibi, melaike gibi davrandığınız görülmekte. Ee, böyle aklınızdaki kişinin ailesinden bir bayan ve bir erkek size karşı büyük bir sıkıntı vermiş olabilir. Belki bu kişi atıyorum e, hani eril enerji, böyle hmm, ya böyle eril enerji tanıyan bir bayan sureti de olabilir. Mesela atıyorum daha bir otoriterdir, daha bir etkin karakterdir. Ama aynı zamanda bu kişinin amcası mı desem, babası mı desem ya da abisi, kendinden büyük birisi ama. Hani kardeşi diyemem, kendinden büyük bir kişi yüzünden sizin ilişkinize büyük bir sıkıntı gelmiş olabilir. Sizler şaşırıyorsunuz. Hani her şey yolunda giderken neden böyle oldu? Niçin böyle oldu? Bana bu sıkıntıyı neden verdi? Deme enerjisinde olabilirsiniz. Evet, bazılarınızın aklındaki kişinin hayatında üçüncü bir bayan, böyle bir yılan sureti görülmekte. Ee, mesela bu kişi sarıya çalar, ee, böyle illa renkli gözlü olması şart değil ama böyle sarımtırak ya da açık renkli bir bayan olabilir. Ee, ne yaptığını ne ettiğini bilmeyen, dediğim dedik, böyle bir kişi yüzünden de haddinden fazla sıkıntı çektiğiniz görülmekte. Ama dediğim gibi nasıl niyetlendik? Aklınızdaki ve kalbinizdeki kişi size verdiği sıkıntılardan dolayı B noktasını bulacak mı diyenlerinize karşı söylüyorum. Şu an o kişinin hayatında her şey yolunda gibi görünebilir. Mesela dört dörtlük bir hayatı olduğunu zannedebilirsiniz ya da dört dörtlük bir yaşam tarzı, yaşam biçimi, kariyeri, işi, makamı, mevkisi olduğunu düşünebilirsiniz. Ama bakın Allah'ın sopası e, o düşündüğünüz kişinin üzerinde olarak görülmekte. Bu kişinin başına böyle onlu bir vade önce on ay içerisinde olabilir. Büyük bir sıkıntı geldiyse bu sıkıntıyı kendisi size zarar verdiği için kişi kendinden bilirmiş işi derler ya, sanki sizin yüzünüzden oldu gibi gibi düşüncelere e, vakıf olduğu görülmekte. Ama en yakınları ona büyük bir sıkıntı vermiş. Mesela atıyorum kaçak küçük işlerle uğraşıyordur. E, kendi ana tarafından ya da baba tarafından ya da eski eşi var ise ya da evli ise e, yani böyle evli hani kağıt üzerinde duruyordur ama hanesi ayrılmıştır. Böyle birinci derece ailesi tarafından bu kişi ciddi anlamda sıkıntılar, negatiflikler, negatif enerjiler gibi gibi. Hatta bu kişiyi belki e, önemli mercilere şikayet eden birileri de olmuş olabilir. Ama maalesef ki bu kuş beyinli densiz, şimdi yaşa bensiz diyor gibisiniz. Bu kişi sizden şüphelenmiş gibi. Neden benden şüphelendi? Benim bir kötülüğümü gördü mü diyor olabilirsiniz kızçelerim. Sizin bir kötülüğünüzü e, gördüğü görülmemekte. Kendisi size büyük kötülükler, büyük negatif blokajlar, sokaktaki uçan kuş ile bile veyahut e, gerek yakınlarınızla, gerek sosyal çevrenizde, gerek sosyal statünüzde, gerek kariyeriniz, gerek maddiyatınız ile negatif enerjilerle bu kişi uğraştığı için şu an duyacaklarınız gerçekten sizi şok edebilir. Sizi de kendi gibi bilmiş. Kişi kendinden bilir işi diye boşa dememişler. Gerçekten kendi gibi gördüğü görülmekte. Bu yüzden ben o bayana, o kızçeye, işte o kıza o kadar büyük bir negatif enerji uyguladım ki maddi ve manevi her yönden sizi alaşa etmeye çalıştığı görülmekte. Bu yüzden o sizi alaşa etmeye çalıştığı için onlu bir vade içerisinde hayatında büyük bir yıkım olmuş olabilir. Büyük bir tartışma, büyük bir enkaz, büyük bir sorun, problem. Bazılarının yedili bir vade, bazılarının onlu bir vade içerisinde. Mesela on ay içerisinde ya da yedi ay içerisinde ya da yedi ay önce çok büyük bir sıkıntı yaşadı ise bu kişi bu sıkıntıyı sizden biliyor olabilir ya da size mal etmeye çalışıyor olabilir. Dediğim gibi belki bu kişi artık böyle sahtekarlık meslekleriyle uğraşıyor olabilir. Dolandırıcılık gibi gibi. İlla dolandırıcılık mesleği olmaz ama mesela atıyorum hani rüşvet, dolandırıcılık, ithalat, ihracata e, Böyle değişik konular katma. Yani böyle mesleki anlamda yaptığı haksızlıklar ve adaletsizlikler ya da mesleki anlamda yanlış yolda olabilir. Bu kişi bir yerlere şikayet edildiyse bunu aranızdan birinden böyle bilme enerjisinde olabileceği gibi aynı zamanda bu kişi hem maddi hem manevi böyle gene ona içerisinde bir çöküş yaşadığı görülmekte. Manevi anlamda da bir yıkım, bir hastalık olabilir. Bunu da sizden biliyor gibi. Neden? Az evvel de söylediğim gibi bir insan sevdiğine zarar vermez ama o kişi size çok ama çok büyük zararlar vermiş. Sizin bunu öğrendiğinizi ve bildiğinizi zannedip sizi de ona aynı şeyleri uyguladığınızı düşünen, aslında bir elmanın iki yarısı olduğunu düşündüğünüz kişi kısacası bir elmanın yarısı değil armut çıkmış diyebilirim. Bu yüzden kızçeler, bu kişinin hayatında bir esmer tenli bayan var, bir sarıya çalar bir bayan var. Zaten sizin dışınızda iki bayan daha bu kişinin hayatında görülmekte. Çok büyük bir sıkıntı gördüğünüz aklınızdaki kişinin Rabbim B noktasını verecek mi diyor iseniz zaten birkaç kere B noktasını verdiği görülmekte. Gene bu kişi sizin ile uğraşıyor. Gene bu kişi sizi, sosyal statünüzü, sosyal hayatınızı mahvetmeye çalışıyor. Yakın çevreniz, uzak çevreniz fark etmeksizin sizi kötü duruma düşürmeye çalıştığı görülmekte. Ee, yani verecek diyelim. Ansızın aklındaki ve kalbindeki o kişinin Rabbim B noktasını verecek. Hani her şey dört dörtlük günlük gülistanlık gidenler aklındaki kişi ne düşünüyor diye soruyor iseniz onun ile alakalı bir açılım değil. Aklındaki kişiden büyük zararlar görmüş, haklıyken haksız duruma düşen kız çelere açılan bir açılımdır bu. Yani evet e, bu kişi sizi aslında her yönden iyi kalpli, temiz kalpli, masum, ben ne yaparsam yapayım affeder, ben ne edersem edeyim bana sıkıntı yaratmaz, her konuda bana destek verir. Ben arsız arsız, yüzsüz yüzsüz gelirim. Bu kız şeye evlilik teklifini yaparım. Üç gün, üç hafta içerisinde bu kişi karşınıza çıkabilir. Hiçbir şey yok gibi size bir de evlilik teklifi yapabilir ya da barış teklifi yapabilir. Sizler kabul edecek misiniz? Etmeyeceksiniz. Nerede sol-, soluklandı isen orada dinlen deme enerjisinde olabilirsiniz. Bir barış olacak mı diyor iseniz bazılarınızı kandırma enerjisinde olabilir. Ama kanmayacaksınız. Bakın bu kişiye kanmayacaksınız. Bu kişiden size ne köy olur ne kasaba. Halen sizinle hunharca uğraşan bir aklınızdaki kişi görülmekte. Allah B noktasını aklınızdaki kişinin verecek. Bakın sessiz kalın. Uymayın. Sizi gımcıştırmaya çalışıyor. Sizi her yerde atıyorum fake hesaplarla kötü duruma düşürmeye çalışıyor olabilir. Fake hesaplarla üzerinize gelmeye çalışıyor olabilir. Size laf sokmak ya da bir takım işte Ürettikçe üreten, türettikçe türeten bir yapısı olabilir. Ama e, cami duvarına işediği görülmekte. Sessiz kalın. İstediği yere kötülesin. İstediği eyleme geçsin. İstediği yere karalama propagandaları düzenlesin. İstediği kişileri de kandırma eyleminde olsun. İstediği kadar da fake durumlarla size laf sokma enerjisinde olsun. O laflar dönüp dolaşıp ona girecek. Allahu Teala'nın gazabı da, gök kubbenin laneti de aklınızdaki o kişinin üzerine olacak. Ahınız gani gani çıkacak. Dönüp de size sen bana onu yaptın, bunu yaptın, şunu yaptın, negatiflikleri yaptın diyemeyecek. Çünkü o tarz bir yapınız yok. Kendi yaptığı negatiflikler başını o kişinin dönecek. Allah'ım sizi bu kötü kalpler kişiden, kötü ruhlu kişiden korusun diyelim. Kendi gibi kişilerle karşılaştırsın. Rabbim kız kişilere, beni dinleyen işte kişilere böyle kafa yapınıza uygun, kalbinize ve gönlünüze uygun, size hayır getirebilecek kişiler ile tanıştırıp yuva kurmanızı nasip etsin diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Ee, aklımdaki kişi ne düşünüyor diye de gene bir açılım yapacağım. Her şey şimdilik gönlünüzce olsun diyelim. Bay bay.